Ben e, vakit gelene kadar aziz kardeşlerim sizlerle bir ayet-i kerime ve bir hadis-i şerifi paylaşmak istiyorum. Vaktimiz müsaade ederse. <clears throat> Dikkatimi çeken bazı ayet-i kerimeleri, bazı hadis-i şerifleri ben böyle not alırım. Zaman zaman böyle meclislerde fırsat verilirse veya uygun bir ortam bulduğum zaman izah etmeye çalışırım. <clears throat> Nitekim yeri geldiğinde Müslümanın Müslümana nasihat etmesi de müminin mümin kardeşi üzerindeki haklarından bir tanesi aziz kardeşlerim. Estaizu billah. Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitâbi ve aqimis salâh. İnne salâte tenhâ anil fahşâi vel münker. Ve le zikrullâhi ekber. Vallahu ya'lemu mâ tesne'un. Bu ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu bakın şöyle buyuruyor. Ben sadece <clears throat> namazla ilgili olan kısmını, bölümünü almak istiyorum, <clears throat> okumak istiyorum. Namaz, Estaizu billah, inne salate, muhakkak ki namaz. Yani şek ve şüphesiz namaz. Kesinlikle namaz. Aziz kardeşlerim lütfen hepimiz namaz kılıyoruz bakın. Bu ayeti kerimeyi çok iyi dinleyelim. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten insanları muhafaza eder, alıkor diyor Allah Celle Celaluhu. Namaz kılan müminleri o namaz onların kötülük yapmalarına, onların hayasızlık yapmalarına, onların günah işlemelerine mani olur, engel olur diyor Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde. Ama aziz kardeşlerim, bakıyoruz zaman zaman namaz kılan bizlerde ve Müslüman kardeşlerimizde bazı İslam'a uymayan, Müslümana yakışmayan, Rabbimizin nehyettiği, yapmamamızı istediği bazı hal ve hareketler içerisinde görüyoruz Müslümanları. Geçen bir hoca efendi vaazında anlattı, belki duymuşsunuzdur. Camilerin diyor avlularındaki cemaatin elinden şu dedikoduyu diyor, kovuculuğu, laf getirip götürmeyi alıversen diyor, insanlar konuşacak hiçbir şey bulamayacaklar diyor. Halbuki dedikodu yapmak, gıybet etmek, kovuculuk yapmak büyük günahlardandır değil mi aziz kardeşlerim? Ama Müslümanlara bakıyoruz maalesef günümüz Müslümanlarına, namaz kılan insanlara çok dedikodu yapılıyor.
Çok gıybet yapılıyor. Söz veriliyor, yerine getirilmiyor. Emanete hıyanetlik yapılıyor vesaire vesaire vesaire. Acaba neden aziz kardeşlerim? Haşa sümme haşa, Rabbimiz bu ayet-i kerimede haşa yalan mı söylüyor ki namaz Müslümanları hayasızlıktan, fuhşiyattan, menhiyattan, kötülükten alıkoymuyor? Ben işin ta başına gitmek istiyorum. <clears throat> Bir hadis-i şerifle onu anlatayım inşallah. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz men ra'a minkum münkiran felyughayyirhu biyedihi. Bu hadis-i şeriflerde buyuruyor ki siz münker olan, yani yanlış olan bir davranış, bir hareketi gördüğünüz zaman onu elinizle, biyedihi, elinizle düzeltin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Fe illem yestati', eğer buna gücünüz yetmiyorsa o yanlışı, o hatayı Müslüman kardeşinizde gördüğünüz o kusuru elinizle düzeltmeye gücünüz yetmiyorsa fe bilisanihi, onu dilinizle düzeltmeye çalışınız. Fe illem yestati', buna da gücünüz yetmiyorsa <clears throat> fe bi kalbihi, onu kalbinizle buğz ediniz diyor. <clears throat> Hadis-i şerifin tamamına girmeyeyim çünkü vaktimiz iyice daraldı. Aziz kardeşlerim, bazı Müslüman kardeşlerimizin, namaz kılan Müslüman kardeşlerimizin ben bir yanlışlık içerisinde olduklarını gözlemledim. Bakın çok önemli bir şey söyleyeceğim. Sevgili Peygamberimizin sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin sünnet-i seniyesidir bu. Namaz kılan bir Müslüman, namazı nerede başlıyor bir Müslümanın? Namazın farzlarına baktığımız zaman on iki olduğunu görüyoruz. Altısının şartları, altısının rükünleri olduğunu görüyoruz değil mi? Bakın şartlarından ikincisine gideceğim ben. Necasetten taharet. Namaz kılan Müslümanın çorabından tutun da başındaki takkesine kadar, çok af buyurun iç çamaşırına kadar her şeyi tertemiz olacak. Öyle değil mi aziz kardeşlerim? Ama maalesef zaman zaman görüyorum. Benim namaz kılan cemaatim, namaz kılan hacı amcam İhtiyacını görürken ayakta görüyor aziz kardeşlerim. Ve bu idrarının üzerine sıçramasına vesile oluyor. Ve tamamen boşalmadığı için çamaşırının kirlenmesine dahi sebep oluyor aziz kardeşlerim. Bakın ne yaptık? Namazın olmazsa olmazlarından birisi olan şartını terk etmiş olduk aziz kardeşlerim. Acaba namaz ondan mı bizi hayasızlıktan, kötülükten, fuhşiyattan, menhiyattan alıkoymuyor diye ben düşündüm. Sonra Müslüman <clears throat> abdestini tam alacak aziz kardeşlerim. Abdestimizi tam alacağız. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu konudaki hadis-i şerifini size hatırlatıvereyim. Bir Müslüman kıbleye yönelir, azaların hakkını vererek tam bir abdest alır ve kıbleye yönelerek Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh kelime-i şehadetini söylerse cennetin sekiz kapısı ona açılır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Yani aziz kardeşlerim, yaptığımız ibadetlerimizi ünsiyet halinden çıkarmamız lazım. Yani alışkanlık halinden çıkarmamız lazım. Namazdan önce abdest alacağız. Namazdan sonra dua yapacağız. Mesela günde beş vakit namaz kılıyoruz. Her namazın akabinden de dua yapıyoruz. Halbuki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz reddolunmayan dualar içerisinde farz namazlardan sonra yapılan dua reddolunmaz buyuruyor. Halbuki biz günde beş defa namaz kılıyor, farz namaz kılıyoruz, farz namazın akabinden de beş defa dua ediyoruz. O zaman Müslümanın hayatı, hali, maddi manevi gücü, ailevi durumu ne olması lazım? Güllük gülistanlık olması lazım değil mi aziz kardeşler? İşte biz ne yapmışız? Bunları ünsiyet haline getirmişiz. Amin. Dilimiz ya Rabbi namaz kıldım ben, kabul buyur, günahlarımı affet diyor ama gönlümüz başka yerlerde dolaşıyor aziz kardeşler. Bir şey daha söyleyeceğim, hemen duaya geçeceğim. Ezan-ı Muhammedi ile birlikte inşallah bitireceğiz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz aziz kardeşlerim ashabıyla birlikte bir gün kabristanlığa ziyaret ediyor veya E, yoldan geçerken yolu kabristanlığa uğruyor ve bir kabrin başında Peygamberimiz dakikalarca gözyaşı döküyor. <clears throat> Ve diyor ki, ey ashabım, şu kabrin içindeki kişi diyor şu anda kabir azabına düçar olmuş. Kabir azabı çekiyor. Ya Resulallah, neden kabir azabı çekiyor bu kişi dediklerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şu ifadeyi kullanıyor, bakın aziz kardeşlerim. Önemsemediği, efendim hafife aldığı iki davranışından dolayı kabir azabı çekiyor diyor bakın. Muhterem Müslümanlar, bunu da dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Birincisi kovuculuk yapmak. Dedikodu yapardı bu kişi. İkincisi ihtiyacını, küçük abdestini ayakta görürdü. Evet, muhterem Müslümanlar, Müslüman kardeşlerim, bu kadar emek veriyoruz. Zahmet çekiyoruz. Uykularımızı terk ediyoruz. Kışın soğuk sıcak demiyoruz, abdest alıyoruz. Namaz kılıyoruz. Ama bu hareketler, hal ve hareketlerimizi ünsiyet halinden çıkaramaz. Her zamanki alışkanlık halinde yaparsak, inanın ki ibadetlerimizin sevabı noksanlaşır. Onun için ben acizane diyorum, diyorum ki aziz kardeşlerim, Müslüman yaptığı işi tam yapacak, hakkını teslim ederek yapacak ki istifade etsin, istifade edenlerden olalım aziz kardeşlerim.